Dondurucu soğuklarda yaşayan avcı ve toplayıcı bir toplum. Buzdan evleri, kalın kürkleri ve çekik gözleriyle bilinen Eskimo halkları modern dünyaya ayak uydurmak zorunda kalmışlardır. Halen daha nesilden nesile aktarılan kültürlerini, değerlerini ve inançlarını korumaya çalışmaktadırlar. Peki Eskimo nedir? Eskimolar hala var mı? İşte detaylar. Kar, kış ve buz denince akla gelen ilk isimlerden olan Eskimolar değişik yaşam stilleri nedeniyle günümüzde adeta efsane olmayı başarmışlardır. Özellikle yaşadıkları buzdan evlerle bütünleşmiş ve o buzdan evler Eskimoların simgesi olmuştur. Peki bu Eskimolar kimlerdir? Buzullarda yaşayan Eskimo kavmi Grönland, Labrador ve Bering Denizi dolaylarında yaşayan bir insanlık kavmidir. Yaşam alanlarına bakıldığında bu kavim kendilerine kuzeyi seçmiş de denilebilmektedir. Eskimolar Yupikler veya Inuitler adı ile bilinmektedir. Çoğunlukla Kanada'nın kuzeyinde yaşamaktadırlar. Kuzey Kutup Dairesi'nde yaşamış olan Eskimolar avcı toplayıcıdırlar. Inuitler Bering Boğazı'nı beş bin yıl önce geçip ilk olarak Grönland'ın Arktik Okyanusu'nu geçip daha sonra ise Alaska ve Kanada'ya yerleşmiş halklardan biridir. Eskimolar Alaska, Kuzey Kanada, Grönland, Sibirya'da yaşamlarını sürdürmüşlerdir. Kuzey Kutup bölgesinde yılın yarısı soğuk, buzla kaplı bir arazidir. Sebze ve meyve yetiştirmek onlar için imkansız olduğu için Eskimolar avcılık konusunda kendilerini yetiştirmişlerdir. Bu kavmin buraya nereden geldikleri tam olarak bilinmezliğini korurken bu konuda ortaya atılmış olan çok çeşitli görüşler bulunmaktadır. Bu görüşlerden bazıları Eskimoların Kızılderililerle akrabalık bağı bulunduğu ve kavmin kuzeye Asya'dan geldiği yönündedir. Fakat bu görüşler daha kanıtlanmamıştır. Bu konuda uzman olan etnoloji biliminin önde gelenleri ise Eskimo kavmini kuzey kavimleri arasında kabul etmiş durumdadırlar. Eskimo ismini ise kavme Kızılderililer vermiştir. Bu kelimenin anlamı ise çiğ et yiyenler anlamındadır. Daha çok Grönland ve Labrador dolaylarında yaşayan Eskimoların çok ilginç özellikleri bulunmaktadır. Bu kavmin çoğunda beyaz kan oldukça fazladır. Kavmin insanların yüz hatları incelendiğinde ise ortaya Moğolları andıran görüntüler çıkmaktadır. Fakat bu kavmin Moğollarla bir ilişkisi belirlenmemiştir. Yine Eskimoların ayakları küçük, boyları kısa ve burunları dardır. Hiç şüphesiz ki bu fiziksel özellikler yaşanan fiziksel ortamın şartları için uygun nitelikler taşımaktadır.
Dünyanın en kuzeyinde yaşayan Eskimo kavminin yaşam şartları pek çok ilkellikler göstermektedir. Eskimolar avladıkları avları tüketerek yaşamlarına devam eder ve Eskimoların hayatları sürekli av aramayla geçer. Avlanan hayvanlar ise çiğ olarak tüketilmektedir. Aynı zamanda avlanan hayvanların derisinden de faydalanırlar. Bu derilerden yapılan basit giysiler kuzeyin dondurucu soğuğundan korunabilmek için giyilmektedir. Eskimoların en başlıca besinleri arasında balıklar ve fok etleri yer almaktadır. Soğuk hava şartlarına uyum sağlamak için yüksek kalorili besinler tüketmeleri gerekmektedir. Balina, ren geyiği, kutup tilkisi, fok, misk öküzü, alabalıklar onlar için yüksek yağlı besin kaynağı olmuştur. Ayrıca avlandıkları hayvanları çiğ tüketmeyi tercih etmişlerdir. Avladıkları hayvanların postları onları soğuktan koruyan eşyalar arasındadır. Eskimolar çocuklarını avcılık konusunda küçüklükten eğitiyorlardı. Avlanma araçları zıpkın, ok ve mızraktı. Avladıkları hayvanları depolama yöntemi kullanıyorlardı. Hayvanları tütsüleyerek buzun içerisinde koruyorlardı. Kış aylarında Eskimolar ava komatik adı verilen köpeklerin çektikleri kızaklar sayesinde ava çıkmaktadırlar. Çıkılan avın uzun sürme olayında ise hemen kardan kulübe yapılarak oraya yerleşilir. İlkbahar ve yaz aylarında ise kışa stoklanmak üzere bolca balık ve hayvan avlamaktadırlar. Eskimolar aynı zamanda göçebe hayatı da sürmektedir. Çünkü yaz aylarında nehir ve deniz kıyılarına göç edilir. Buradaki evleri ise hayvan derilerinden yapılmış çadırlardır. Eskimoların dili Eskimo Aleut dil topluluğunun bir kolunu oluşturmaktadır. Bu dilde denizden konuşulmaktadır ve dilde yaklaşık olarak on bin kelime mevcuttur. Eski çağlarda yazı olarak sadece resim çizilirken yirminci yüzyılda yazı şekli değişmiştir. Eskimo kavminde din inanışları incelendiğinde ise Eskimolar tabiat kuvvetlerini yöneten ruhlara taparlardı. Fakat son yıllarda buraya yapılan keşif gezileri Eskimoların inanışlarında ve hayatlarında birçok değişikliğe imza atmıştır. Son yıllarda Eskimolar Hristiyanlığı benimsemeye başlamışlardır. Medeniyetten uzak Eskimo kabileleri ise Angakok adı verilen şamanların etkisi altındadır. Arkadaşlar, şaman kültürüyle ilgili bir içeriğim var. Yukarıya ve açıklamalar kısmına link bırakıyorum. İsteyen şaman kültürünü buradan izleyebilir. Evet, konumuza dönecek olursak etkisi altında bulundukları Angakoklar büyücülük, doktorluk ve bunlara benzeyen işleri yaparlar.
Eskimolar beyazlardan çok şey öğrenmişlerdir. Tokalaşma bunlardan biridir. Kavim tokalaşmayı o kadar benimsemiştir ki tokalaşma uzun sürecek bir dostluğun başlangıcı sayılmaktadır. Asıl olarak ise Eskimoların selamlaşma stilleri oldukça değişiktir. Bu kavim birbirleriyle burunlarını birbirlerine sürterek selamlaşırlar. Yaşlılar ve çocukların bakımına oldukça dikkat edilir. Yaşanılan kasabadaki ev sayısı iki yüzü geçmemektedir. Kavga ve savaş gibi kavramlar bu kavimde bilinmemektedir. Aynı zamanda bu kavim müziğe oldukça meraklıdır. bin yedi yüzlü yıllarda İskoç ve İngiliz avcıları bölgeye gelerek Eskimolar ile balina ticareti yapmaya başladılar. Balina ticareti ilk başlarda karlı gelse de balinaların neslinin azalmasından dolayı Eskimoların beslenme şekillerinde değişimler olmaya başladı. Bölgeye gelen Avrupalı misyonerler Hristiyanlığı yaymaya çalışıp Eskimoları putperestlikle suçlayıp karalamaya başladılar. Avrupalıların getirdikleri bulaşıcı hastalıklar yüzünden hayatlarını kaybettiler. bin dokuz yüz otuzlarda bölgeye gelen kürk firması Eskimoların doğal hayatını oldukça etkiledi. Eskimolar halen dağ yaşamlarını sürdürmektedir. Kanada merkezde yaşayan bu halk düzenli yaşama geçmişlerdir. Eskimolar eski yaşam tarzlarını bırakmak zorunda kalmışlardır. Federal hükümet onlara konut sağlamakta, sağlık ve eğitim alanında gelişme göstermektedirler. Eskiden avcılıkla geçinen Eskimolar şimdi ise her şeyi marketlerden hazır bir şekilde almaktadırlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.